Davutoğlu, ben konuşsam AK Parti iktidar yüzü görmezdi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Hadi Özışık'ın YouTube kanalına konuk olan Ahmet Davutoğlu, Gürkan Hacır ile Hadi Özışık'ın sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı ile aramı açtılar. Kendi savunduğu başkanlık sistemi ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uyguladığı başkanlık sistemi arasındaki farka dikkat çeken Davutoğlu, 2014'te ben Sayın Cumhurbaşkanı'na baş başa görüşmelerde parlamenter sistem daha uygun dedim. Hatta şunu da teklif ettim kendisine. Parlamenter sisteme geçelim. Ben kongrede görevi size teslim edeyim. Bütün yetkiler sizde olarak başbakanlık yapın. Ben öyle bir konjonktürde başbakanlığı güçlendirecek bir şeyi savunuyor olmaya devam etseydim, Cumhurbaşkanına karşı şahsi bir hesap içine girdiğim gibi bir vehim oluşacaktı. Bunu yapmadığım halde bile bu fitneyi çıkaranlar en sonunda Cumhurbaşkanı ile benim de aramı açtılar dedi. Davutoğlu, ben kukla bir başbakan olmam dedim. Gelin muhalefet ile anlaşıp parlamenter sisteme geçelim. Sonra ben size genel başkanlığı tevdi edeyim. Seçime gidelim, kazanırız. Siz tüm güç elinizde olarak gerçek bir parlamenter sistemin başbakanı olun. Ben de sizin baş danışmanınız olayım. Benim sizinle hiçbir mevki kavgam yok ama bu böyle yürümez dedim ifadelerini kullandı. Benim makam davam yok. Gelecek Partisi lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teklifini ise güçlü bir başbakanlık olsun, tüm yetki sizde olsun, ben de tekrar çanta taşıyayım, hiç önemli değil, benim makam davam yok şeklinde anlattı. Bu sözler üzerine Hadi Özışık'ın bütün bunları neden o dönemde kamuoyu önünde söylemediniz sorusuna karşılık Davutoğlu Ecevit örneğini verip şunları söyledi. Rahmetli Ecevit Sezer ile yaptığı kavgayı MGK'da sürdürdü. Ne oldu ertesi gün? Türkiye krize girdi. Rahmetli Ecevit kötü bir insan mıydı? Dayanamadı, içerideki kavgayı dışarıya yansıttı. Ülke bir türbülansa girdi, belini doğrultamadı. Rahmetli Ecevit de bir daha iktidar yüzü görmedi. Ben içeride verdiğim bu kavgayı dışarıya yansıtsaydım o kervan yürüyemezdi. Ben Cumhurbaşkanı ile aramızda çıkan tartışmaları dışarı yansıtsam zaten AK Parti o zaman azınlık hükümetiydi. Bir sonraki seçimde AK Parti iktidar yüzü göremezdi. Biz yapmak için varız, yıkmak için değil. Şimdi niye söylüyorum? Çünkü şu anda ülkeyi iyi yönetemediler. Ülkeyi iyi yönetselerdi bugün ben köşeme çekilip kitap yazardım. Bu ülkeye yazık ediyorlar. O gün bana karşı birleşip kapalı kapılar ardında beni başbakanlıktan etmek için dümen çevirenler bugün birbirleriyle kavgalı. Hiçbirisi de huzurlu değil. Hiçbirisi bulunduğu yerden memnun değil. Ama ben bulunduğum yerden memnunum. Vasfım, ünvanım yok ama halkın içine rahatlıkla giriyorum. Bıraktığım partiyi ben bölmedim. Bıraktığım partiyi ben bölmedim. Biz mi kaybettirdik İstanbul'u, Ankara'yı? Biz partiyi bölmedik. Biz partiden ihraç edildik diyen Gelecek Partisi lideri, Türkiye'de AK Parti'nin çöküşü yolsuzluklar sebebiyledir. Şatafatlar sebebiyledir. AK Parti yolsuzlukla mücadele için vardı. Yolsuzluğun her türlüsünü meşrulaştırdılar. Yoklukla mücadele için vardı. Yoksulluğu ülkenin kaderi haline getirdiler diye konuştu. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.